Tokat merkezindeki Alaca Mescit Camii, Selçuklu çağında yükselmiş, zarif mimarisiyle dikkat çeken tarihi bir ibadethanedir. İlhanlı Sultanı Gazan Han ile Selçuklu hükümdarlığı altında, bin üç yüz yıllarında, İbrahimoğlu Abdülaziz tarafından yaptırıldığı üç kitabe ile kaydedilmiştir. Ki Bayezid zamanında, bin beş yüz beş bin beş yüz altı, aynı isimle tekrar inşa edilmiş. bin dokuz yüz otuz dokuz depremi sonrası minaresi restore edilirken, bin dokuz yüz elli ikide son cemaat mahalli yenilenmiştir. Kare planlı ana mekan bir trompla kubbeye geçiş sağlar. Sekizgen kasnaklı kubbesi dıştan kiremit çatılıdır. Duvarlar moloz taş, minare kaidesi ve kemerler düzgün kesme taştan, minare gövdesi ve cephe süslemelerinde tuğla kullanılmıştır. Kuzey yönlü avlu duvarına yerleştirilmiş bir çeşme, avlu içinde şadırvan bulunur, minare kaidesindeki kitabe ile birlikte üç kitabe camiyi belgeler. Mimari açıdan hem Selçuklu hem erken Osmanlı izlerini taşıyan nadide bir yapı. Süslemeleri, tuğla mozaikleri ve akustik tromplu kubbesiyle estetik bir bütünlük sunar. Merkezde erişilebilir bir konumda olması ziyaretçilere kolaylık sağlar.